Taliban'ın Türkiye'nin Hamit Karzai Havalimanı'nın işletmesini Türkiye'den istemesi meselesi. Tabii ki Erdoğan buna sıcak bakılmadığı mesajını da verdi. Nedenlerini de açıkladı. Konuşacağız. İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Sayın Doktor Özgür Tör hocamız bizlerle beraber. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun hocam.
Seyircilere de saygılar diliyorum.
Çok sağ olun. Beraber dinledik Başkan Erdoğan açıklamalarını. Benim için en dikkat çeken başlıklardan bir tanesi buydu. Taliban'ın Hamit Karzai Havalimanı'nın işletmesini Türkiye'den istemesi, talep etmesi ve Türkiye'nin de buna verdiği cevap. Buradan başlayalım isterseniz. Sizin de dikkat çektiğiniz diğer başlıklar varsa onları da konuşuruz. Ne dersiniz bu talebe?
Tabii şimdi şöyle, normalde böyle bir örgüt veya kuruluşu veya ne derseniz deyin oluşumun tek başına havalimanı işletmesi normal şartlarda çok zor. Bunun birçok faktörü var. Bir kere havalimanı trafiğini işletmek için teknik bilgiye sahip olmak lazım. Yani oradaki radar, seyir sefer cihazlarının hepsinin çalıştırılması lazım. Tabii sadece bu cihazların çalışması yetmez. Bu koordinasyonun havadaki uçaklarla kurulması lazım. Bir de her şey yolunda gittiği zamanların dışında havacılıkta acil durumlar vardır. Acil durumlarda belli uçakları belli paternleri bekletip uygun yaklaşım istikametinden işte rüzgara karşı o bu şekilde almak lazım. Bütün bunları daha da arttırabiliriz. Özellikle gece şartlarında veya işte kötü hava şartlarında, görüş şartlarının az olduğu bölümlerde.
Evet.
Şimdi bu teknik bölümlere fazla seyircimizi sıkmayalım ama bunun bu tip teknik şeyleri öğrenmen bugünden yarına öğrenilmesi bir grubun mümkün değil. Bu ancak devlet aklı olacak bir şey.
Hı hı.
Türkiye Cumhuriyeti aslında yani burada bize saldırı olmayacağının garantisi verirseydi ki böyle bir şeyin ben olabileceğini düşünmüyorum. Çünkü kaotik ortam, hep ben bunu ifade etmiştim. Yardımcı olunabilirdi ama şu anki ortamda orada personel bırakmamız, personel hayatı tehlikesi açısından sıkıntı olur. Biraz daha suların durulmasını bekleyeceğiz orada. Ondan sonra tekrar tabii yardımcı olmaya çalışabilir. Afganistan bizim için diğer ülkeler gibi sadece böyle şahsi menfaatler, ülke menfaatleri için bölge değil. Ama şu an kaotik ortamda bizim ateşe atacak personelimiz, oradaki kaotik ortamı atacak asker veya sivil insanımız olmadığında net bir şekilde belirtmemiz doğru olur diye düşünüyorum.
Evet. Peki Taliban'ın bunu Türkiye'den istemesinin altını da çizelim isterseniz. Biraz da bu cepheden bakalım. Yani Taliban bir Türkiye'ye güveniyor mu? Türkiye'ye karşı sıcak mı bakıyorlar? Türkiye onlar için herhangi bir tehdit teşkil etmiyor mu? Neden Türkiye'den istediler bunu?
Şimdi şöyle tabii Hikmet Bey, Taliban güveniyor mu? Artık tabii onlara sormamız lazım ama güveniyor diyelim. Fakat hangi Taliban? Yani Taliban'ın bizden yardım isteyen Taliban hangi Taliban? 5 ana grup Taliban var. Bir de mesela dün bombalar patladığında Hikmet Bey, bu bombaların patlamasından sonra Taliban da şaşırdı.
Evet.
Yani tek başına Taliban da yok o bölgede. Çok farklı örgütler var. İşte DAEŞ diyor, El-Kaide diyor, bunları söylüyor da yabancı basın geçmiş dönemde.
Bir de bunların dışında hepsini yönlendirdiği istihbarat teşkilatları var yabancı ülkelere ait. Yani bu kadar karmaşık bir ortamda diyelim ki oradan bir grup, yani Taliban'ın sözcüsü işte o bu çeşitli yani temsil ettiğini iddia eden bir grup bize bu konuda sıcak mesajlar veriyor olabilir.
Hı hı.
Ama hemen ona bağlı olan alt gruplar veya bu söylediğim yan gruplar, bunların hepsinin mutabakatının sağlanması çok zor. Zaten sağlansaydı diğer ülkelerde kalmak ve onlarla ikili ilişkilere girmek çalıştı. Şu anda burada çökmüş bir devlet ve tam devlet de değil aslında. Çok böyle bilinmeyenli bir denklem, çeşitli aşiretler, çeşitli örgütler bir mücadelesi var. Şu ortamda yani bize güveniyor sorunuzun aslına dönecek olursak, güvenen belki bir bölüm olabilir.
Hı hı.
Halk da güveniyor olabilir. Bunu söyleyelim. Bak bunu hiç çekinmeden ifade edelim. Yani halkın orada Türk askerine, Türkiye Cumhuriyeti'nden giden herhangi bir vatandaşa güveni olabilir. Bunu anladım. Bunu kabul edebilirim ama biraz önce söylediğim istihbarat örgütleri, normal işte örgütler, onlar bunlar bu kadar karmaşık bir ortamda yani tam böyle bir karşılıklı güven oluşturması çok zor. Ben bu sebeple zaten aylardır burada asker bırakmamızın çok sıkıntılı olabileceğini düşünüyordum.
Evet.
Çok şükür hemen zamanında son dakikada olsa askerimiz çekildi. Bakın tam patlamaların öncesinde çekilmesi de ayrı bir kazanç. Yani çoğunun çekilmiş olması en azından Allah korusun bizim askerimiz herhangi bir şey olmadı. Tabii şunu da söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti oradan askerini çok hızlı şekilde tahliye edecek imkan ve kabiliyete sahip. Şu anda zaten bunu da gerçekleştiriyor. Hem vatandaşlarını hem sivil havacılık unsurlarıyla hem askeri havacılık unsurlarıyla oradaki vatandaşlarını en kısa tahliye edecektir.
Evet. Evet. Peki. Uluslararası İlişkiler Uzmanı Profesör Doktor Sayın Esat Arslan hocamız da aramıza katıldı. Hocam hoş geldiniz yanımıza.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Siz ne dersiniz?
Hocam saygılar.
Başkan Erdoğan açıklamalarını siz de takip ettiğinizi anladığım kadarıyla. Bir yandan tahliyelerin çok hızlı bir şekilde gerçekleştiğini söyledi ve oradaki patlamalara ilişkinde duyduğu endişeyi söyledi, dile getirdi Başkan Erdoğan.
Evet.
Bir yandan Taliban sıcak mesajları var ama bir yandan da ortada başka bir tablo var, başka bir gerçek var sahada. Ne dersiniz açıklamalara?
Şöyle bakmamız lazım. Çok da önemli bence. Taliban açısından bakıldığında Suriye'den başlayarak Heyeti Tahrir-i Şam, Taliban, Pakistan-Türkiye ekseninin tesis edilmesini istiyor. Yani Taliban'ın burada özellikle DAEŞ'le El-Kaide çizgisi 7-8 yıldır çatışma halinde.
Evet.
Taliban pek çok Selefi cihadi grubun refleksine uygun olarak El-Kaide'ye değil, El-Kaide'nin mutandı olan, bu çok önemli, altını çizmemiz lazım. Kendi DAEŞ'i, bakın burada çok önemli, üzerine durmamız lazım. Buradan bir çıkarımda bulunmamız lazım. DAEŞ'i kendi hakimiyetine tehdit olarak görüyor.
Yani bu patlamaların büyük ölçüde benim kanaatime göre tabii ki doğrudan doğruya adeta bisikletle Kabil'i almış olan bir örgütten bahsediyorum.
Hı hı.
Örgüt sistematiğinden bahsediyorum.
Evet.
Burada kendisine en büyük tehdit olarak DAEŞ, bu DAEŞ'le bir çatışma halinde bu patlamaların sorumlusunda DAEŞ olduğunu ki Biden'ın konuşmalarındaki satır aralarından bunu görüyoruz. Yani Taliban'a dışarıdan kredi açılacaksa buradaki güç çok önemli.
Hı hı.
DAEŞ'i bastıracak mı?
Evet.
Şimdi bakın Türkiye'nin durumu bugün havaalanı biliyorsunuz ne kadar büyük bir karmaşa olduğunu da görüyorsunuz. Yani şu anda Amerika Birleşik Devletleri adeta böyle bir hediye ya da bir hibe sistematiği içerisinde efendim kendi silahlarını görüyorsunuz. Bütün tamamıyla Amerikan bir sistemi içerisine girdi.
Evet.
Sayın Öztürk görüyorsunuz. Hikmet Bey, gördüğünüz gibi bütün silahlar değişti. İşte M16'lar, işte efendim uçağı, helikopterleri uçuruyorlar. Büyük bir keyifle yapıyorlar bunları.
Hı hı.
Şimdi bütün olay gerek Amerika Birleşik Devletleri'nin gerekse Taliban'ın birleştiği nokta efendim Afganistan'daki DAEŞ sistematiğini bastırabilecek bir güç olarak görmesinden kaynaklı. Ancak bu durumda Türkiye'nin durumu son derece durumu. Evet, son derece güzel bir zaman dilimi içerisinde efendim birinci kafilemizin Türkiye'ye gelmiş olmasını alkışlıyorum. Bir kere söyleyeyim.
Evet.
İkincisi, bir haber var gene ben de ifade edeyim bunu. Efendim ikinci kafilenin İslamabad'da beklediği ki bu laf çok üretiliyor. Biz zaten askeri uçaklarla ne yapıyoruz? İslamabad'a geliyoruz. İslamabad'dan doğrudan doğruya buraya geliyoruz.
Evet.
Yani sanki bu işe özendirilerek havaalanı emniyetini alacak. Efendim bakın gerçekten biraz evvelki değerli kardeşimin fikirlerine de katılıyorum. Yani şunu söylemek istiyorum. Yani bu durumda gerçekten zor bir durumda Türkiye'yi adeta bu işin peşkeş çekilmesi son derece tehlikeli.
Evet. Peki.
Son derece tehlikeli diyorum. Çünkü bir kere ortada bir Türkiye Cumhuriyeti'nin efendim 20 yıl görev yaptığı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tabanına baktığınızda efendim Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkartılmış bir tezkere üzerine gitti. Bu tezkere artık hükmünü bitirdi.
Hı hı.
Tekrar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu bölgede bulunmasıyla ilgili bir tezkere çıkartarak ve de NATO'nun Ya da efendim Türkiye'nin Birleşmiş Milletler'e olan saygısını biliyorsunuz ve Somali'de bunu göstermiştir. Yalnız Amerika Birleşik Devletleri bir yerden çıkarken tamamıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin başarısı üzerine planlarını bina etmiyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin başarısızlığı üzerine plan bina ediyor. Bu tehdidi, bu tehlikeyi kamuoyunun sunuyorum. Yani gerçek anlamda bunu çok iyi irdelemek lazım ki doğrudan doğruya Taliban'la görüşmek bence son derece önemli. Ve de bunu Türkiye yapıyor mu?
Evet.
Yapıyor. Efendim işte Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türkiye elçisinin görüşmesi bence önemli. Çünkü askerlerin çok sevdiğim ve de takip ettiğim keşif, devamlı olarak irtibatta bulunacaksınız. Keşif yapacaksınız.
Hı hı.
Kim kiminle dans ediyor onu ortaya koyacaksınız ve de irtibatınızı devam ettirmek mecburiyetindesiniz. Bu kadarla yetineyim. Daha sonraki sorularınıza cevap vereyim efendim.
Süremiz azalıyor ama Özgür Hocam'a tam buradan devam edelim. Özgür Hocam, Başkan Erdoğan ifade etti. Suhulet hakim olunca bir tekrar değerlendireceğiz anlamında. Bu şu anlama mı geliyor? Yani biz Afganistan'la irtibatımızı kesmeyeceğiz. Orada varlığımızı sürdüreceğiz. Tekrar oraya bir asker göndermek suhulet hakim olduğunda ya da orada havalimanı işletmesi olabilir ya da bir başka işte güç olarak bulunabilmek. Ne dersiniz bu değerlendirme? Türk askerin tekrar geri dönebilme ihtimaline?
Yani bütün o gruplar tarafından mutabakat sağlanıp tabii garanti verilirse değerlendirilebilir ama ben şu anda bu kaotik durumun öyle hemen bugünden yarına zaten bir zaman verilmemiş konuşma sırasında. Yani biz işte bir ay sonra döneceğiz diye bir şey yok. Yani bütün bu kaotik ortam risk yönetimi açısından bütün bu risklerin azaltıldığı bir dönem olsa tabii tekrar değerlendirilir. Ama şu anda ben yakın zamanda böyle bir şeyin pek olabileceğini düşünmüyorum, değerlendirmiyorum.
Hı hı.
Belki de şunu unutmayalım. Yani bu komplo teorileri hep havalarda uçuşur ama tabii ki Amerika Birleşik Devletleri burada işte zayiat verdi, 2015'ten beri çekilmeye çalışıyor. O ayrı konu. Hepsini ayrı tek tek tartışılır ama şunu unutmayalım. Kaotik ortamdan beslenen bazı devletler veya örgütler de vardır. Yani özellikle kaotik ortam çıkarılması bir plan dahilinde olabilir ki bazen bu ortamın dışarıya verdiği etkiler şeysiz kalır. Yani hangi vekalet savaşçısının kime ne yaptığı bölümü tam böyle takip edilemediği için bir devlet sorumlu ortadan kalkar. Dolayısıyla bu da bir kontrollü kaos olabilir. Bu bakımdan bunu biraz daha beklememiz lazım. Aynı zamanda diğer gelişmiş ülkelerin, yani işte Amerika'nın, Rusya'nın, Avrupa Birliği'nin, onların tutumları, Taliban'la ilişkilere bakmamız lazım. Bundan sonra sakin bir şekilde bir tutum ve yol haritası çizileceğini ben değerlendiriyorum.
Evet. Peki Esat Hocam, son 2 dakikam hızlı bir değerlendirmenizi istirham edeceğim.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Efendim şunu söyleyeyim.
Bir kere Sovyetler Birliği'nin onun arkasından daha doğrusu Rusya'nın 1979-89 işgalinden sonra Afganistan'ın sonuçlanmasından sonra Amerika Birleşik Devletleri de burada yenilgiyi kabul etmek zorunda kalmıştı. Hem öyle böyle değil, 20 yıl sonra Trump yönetimi biliyorsunuz sonsuz savaşlara son verme seçimi vaadi çerçevesinde Taliban'la masaya oturmuştur. 29 Şubat 2020'de ödüllere bakılmaksızın anlaşma sağlamıştır. Şunu hatırlatarak söylüyorum. Bir kez daha görülmüştür ki, bunu söylemem lazım.
Evet.
ABD yayılmacılığı Mao Zedong'un 1946 yılında bir Amerikalı gazeteciye söylediği gibi Amerikan emperyalizmi kağıttan bir kaplandır. Bunu görmemiz lazım.
Hı hı.
Amerikan emperyalizmi korkuyu gördüğü andan itibaren kaçar. Hatırlayacaksınız malum 19. yüzyılın başlarında Amerika Birleşik Devletleri Akdeniz'e girmek için Osmanlı Devleti'nin bir dayı başısı tarafından idare eden garp ocaklarına para vermek zorunda kalmıştır.
Evet.
Hiç kimse, şunu ifade etmek istiyorum, kağıttan kaplan sözü görünüşte güçlü, yenilmez ancak içi boş ve zayıf olan varlıklar için kullanılan bir Çin özdeyişidir diyerek sözü size bırakıyorum efendim.
Evet. Peki son bir dakikamı da Özgür Hocam size bırakayım. Son cümle olarak da soracağım.
Abi,
O bölge bir güç savaşına, uluslararası şirketler ya da işte devletler, Rusya, Çin veya işte İran bir güç savaşı merkezi haline gelir mi bu süreçten sonra?
Mutlaka bir mücadele olacaktır. Yani bu mücadele biraz önce vekalet savaşları kavramında onu arz etmeye çalıştım. Her bu kaotik ortamı bütün taraflar istihbarat örgütleri vasıtasıyla karşı tarafa etki etmesini sağlamaya çalışacaktır. Yani 5 ana grup derken Talibanlar demiştim konuşmamın başında. Bu 5 ana grubu da destekleyen 5 tane yabancı istihbarat örgütü var.
Hı hı.
Bunu unutmayalım. Bunların hepsi ne kadar bunu kendisine olan etkisini azaltıp karşı tarafa doğru veya karşı tarafın desteklediği gruba doğru etki ettirmeye çalışırsa o kadar ülke menfaatlerini sağlamaya çalışır.
Evet. Evet.
Tabii bunlar kendi işi ayrıca konuşulabilir ama biz Türkiye Cumhuriyeti olarak Osmanlı, Selçuklu, Türk tarihine geriye doğru gittiğimiz zaman bizim utanılacak herhangi bir kara lekemiz yoktur tarihimizde. Bütün tarihimizde yani yıllarca böyle binlerce yıl geriye gittiğimiz zaman biz her gittiğimiz yere hakikaten barış ve özgürlük getirdik gerçek anlamıyla şeklinde seyircilerimizin aklında kalsın diyorum.
Evet. Peki.
Tekrar davet için teşekkür ederim. Hocama da selamlarımı, saygılarımı arz ediyorum. Size de iyi yayınlar diliyorum.
Evet. Peki. Hocam çok teşekkürler. Özgür Hocam son söz size teşekküre başlayayım. Esat Hocam size de çok teşekkür ederim. Son size de katılımınızdan dolayı.
çok estağfurullah. Estağfurullah.
Efendim iyi günler dilerim.